Pekala Kamil, seninle erkek erkeğe konuşmamızın zamanı geldi de geçiyor.
Peki.
Bil bakalım ben kimim?
Milana, elbette sensin. Merhaba.
Kamil, bugün kesinlikle sarılmak için iyi bir gün değil.
Ama neden? Bir şeye mi kızdın yoksa?
Hayır, sadece babam bugün kampüse geliyor.
Baban mı?
Evet, Max öğretmen onu aramış, devamsızlığımı söylemiş.
Olamaz. Yine ceza alacağız desene.
Sen niye ceza alacaksın?
Evet, çünkü Max öğretmen benim de babamı aramış. Bu çok kötü.
Bu çok kötü.
Aa, zil çaldı. Hadi gidelim.
Lilu, spor salonuna gelmekteki amacımızın telefon başında oturup hiçbir şey yapmamak olduğunu sanıyorsan çok yanılıyorsun. Anladın mı?
Ence, bugün havamda değilim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Böyle davranmaya devam edersen Koç Keti yakında seni kovacak.
İyi, tamam, umurumda değil.
Tabii eminim değildir. Sana inanmıyorum.
Zaten antrenman yapmaya ihtiyacım yok. Spor yapmadan da güzelim. Antrenör Kathy'den bile daha güzel.
Lilu, kendini beğenmişlik yaptığının farkında mısın sen?
Hayır, o değilim. Burası benim yerim. Ben burada antrenman yapıyorum. Bu kadar büyük bir spor salonunda başka yer mi yok? Gidip şu köşede antrenman yap.
Pekala, şimdi yine kavga çıkacak.
Beni dinle Lilu. Eğer köşeleri bu kadar seviyorsan sen git ve köşede antrenman yap. Zaten herkes senin ne kadar tembel ve beceriksiz olduğunu biliyor. Öyle değil mi?
Kızlar, bir yoga matı yüzünden tartışmayın. Burada herkese yetecek kadar var.
Ne? Ben tembel ve beceriksiz miyim? Peki beceriksiz biri bunu nasıl yapabilir? Ha? Öf.
Steph, ona nasıl yapılacağını göster.
Buna ne dersin bakalım? İstersen sana öğretebilirim. Hayır, boş ver, öğretmeyeceğim. Ah, bakın değnek takla atabiliyor. O da ne? Yoksa fıçı kıskandı mı?
Fıçı mı?
Ne? Az önce bana fıçı mı dedin sen be? Evet, bu doğru. Tebrikler, çok hızlı anlıyorsun. Bu sözlerinin bir karşılığı olmayacak mı zannediyorsun?
Lilu, biz her zaman söylediklerimizin arkasındayız. Sen deli misin Amine? Onlar bizden daha güçlüler. En yakın arkadaşımın zarar görmesine asla izin vermem. Lilu, okuldan sonra hesaplaşacağız. Merhaba kızlar. Merhaba Koç Keti.
Merhaba, Koç Katie.
Yeter ya, yoruldum. Oynamayacağım artık.
Hadi bir kez daha oynayalım.
Kendi kendine oyna, yoruldum ben.
İnanabiliyor musunuz? Bugün ailem bana eğer kötü notlar almazsam bana bir Sony PlayStation hediye edeceklerini söylediler.
Harika. Benim ailem de beni tatile Paris'e götürecek. Luna Park'a gideceğiz.
Benim ailem de bana lamba almaya söz verdi.
Ne?
Ne? Lamba mı?
Lamba mı?
Evet, Lamborghini. Neden şaşırdınız?
Kıvırcık, ne diyorsun sen ya? Ne lambası? 18 yaşında bile değilsin. Hayal kurma.
Evet. Evet, unutma ki hala yaşın küçük ve ancak 18 yaşından itibaren araba kullanabilirsin.
Hem de sınavı geçmen lazım.
Size arabayı kendim mi kullanacağım dedim. Arabamı benim için kullanacak bir şoförüm olacak. Anladınız mı?
Ponka, bu gevezeye inanıyor musun?
Sensin geveze.
Dylan'ın gerçekten lamba alıp almayacağını bile bilemiyorum.
Aldığım zaman göreceksiniz. Hatta Ponka'yı da gezdireceğim. <laughs>
Teşekkürler Dylan.
Aa, beni de gezdirir misin?
Tabii ki gezdiririm.
Harikaymış.
Bubble, seni gezdireceğim ama Lamborghini'mle değil, külüstürümle. <laughs>
<laughs> Külüstürle mi?
Dostum, aklını mı kaçırdın sen?
<laughs>
Tamam, kafede benden bir pizza daha isteme. Madem çok havalısın, kendi yemeğini kendin al, tamam mı?
Tamam dostum, sakin ol. Sana şaka yapamayacağız mı?
Dinle Bubble. Paris'e gitmek ister misin? Ailemle konuşup senin de bizimle gelmeni sağlayabilirim.
Ne demeye Paris'e gitmek isteyeyim ki? Evde kalıp PlayStation oynamayı tercih ederim.
Bubble, senin gibi insanlara nasıl derler biliyor musun?
Ben biliyorum. Asosyal.
Aa, sen kimsin ki? Geveze.
<laughs>
<laughs> Ne gülüyorsunuz ezikler?
Sensin ezik.
Önüne bak, yoksa yine kaykayın kırılır ve ağlamaya başlarsın. İstediğim yere bakarım ben.
Dostum, gösteriş yapma, yoksa Dylan ve ben seni pişman ederiz. Öyle değil mi Dylan?
Kapa çeneni, kavga mı etmek istiyorsun? Aha, şükredin zamanım yok şu anda. Yoksa sizi zevkle döverdim. Ah, çok korktuk.
Defol buradan dört göz.
Ben sizin yerinizde olsaydım gülmezdim.
Doğru Mandy. Bizim yerimizde olmadığın için gülmüyorsun.
Ve asla bizim ekibe giremeyeceksin.
Biz bunu gerçekten istediğini biliyoruz.
Mandy, eğer ekibimize katılmak istiyorsan daha iyi biri olmalı ve bu kadar kaba olmayı bırakmalısın. Ay ay ay, ne üzüldüm. Beni okulun firarileri takımına almak istemiyorlar. Şimdi ağlayacağım. Biz hiç de firari falan değiliz.
Biz hiç de firari falan değiliz.
O halde Max öğretmen neden babalarınızı aradı?
Babalarımızı mı?
Kızlar, bunun neden bahsettiğini bilen var mı?
Kamil'le benim devamsızlığımı öğretmen Max'e sen mi ispiyonladın?
İspiyonlamadım, bildirdim. Bildiğiniz gibi ben ispiyoncu değilim, anladınız mı?
Mandy, ne yaptığın hakkında bir fikrin var mı? En yakın arkadaşımın başı belaya girecek.
Öyleyse en yakın arkadaşın tüm gün Kamil'le el ele gezip dersleri asmamalıydı. Mandy, sana bir soru sorabilir miyim? Sen ölümsüz müsün? Evet.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Ah, nice. Çiğ yumurta ister misin?
Hulk, aptal gibi mi görünüyorum? Çiğ yumurtanı kendin ye.
Kamil, sen ister misin?
Şu anda senin yumurtaların umurumda bile değil.
Sen bilirsin. Bu arada çiğ yumurta çok faydalıdır. Her gün yerim ben.
Çiğ yumurta neden faydalı ki?
Nice. Çok fazla protein içeriyor ve kaslarımın giderek büyümesini sağlıyor. Bak işte.
Kasların değil de beynin gitgide büyüse daha iyi olurdu.
Aslına bakarsan en azından benim büyük kaslarım var ama sende ikisi de yok. Sıska ve aptalsın.
Beyler, yumurta yüzünden tartışmayı bırakıp bana yardım etseniz iyi olur. Şu anda ne gibi sorunlar yaşadığımı hayal bile edemezsiniz.
Dostum, biri sana zarar mı verdi? Kimse hemen göster, parçalayalım onu.
Evet, onu birlikte parçalayacağız.
Nice. Sen kendini parçalama da yanlışlıkla.
Kimse bana zarar vermedi. Max öğretmen Milena'nın babasını kampüse çağırmış ve şimdi de birbirimizden uzak durmak zorunda kalıyoruz. Dostum, bu tam bir saçmalık. Senin yerinde olmak istemezdim. Çok şanslısın.
Eğer istersen davayla konuşurum ki sana dokunmasın.
Hayır dostum, kimseyle konuşma. İşleri daha da kötüleştireceksin. Kamil, bırak ben konuşayım onunla. Eminim ortak bir dil bulabiliriz.
Nice, şurada erkek erkeğe konuşuyoruz, araya girme.
Hulk, benden ne istiyorsun? Yumurtanı yemediğim için mi kızdın? Evet, kararımı verdim. Davayla kendim konuşacağım ve ona her şeyi açıklayacağım. Umarım beni anlar.
Kamil, öyleyse bir yumurta ye, yardımcı olacaktır.
Hulk, yumurtalarından bıktık artık. Şunları başka bir yere koyabilir misin?
Nereye?
Nereye söyleyeyim ben sana? Nice, yapma, şunu yapma.
En azından burada çocuklar yok.
Max öğretmenim, acilen konuşmalıyız.
Yine ne istiyorsun?
Harika bir iş fikrim var. Kampüste çok para kazanabiliriz.
Bana neyi anlatmaya çalıştığını anlamıyorum.
Neyini anlamıyorsun?
Dilin tamam, çık dışarı, dinlenmem lazım.
Ama Max öğretmenim.
Dilin çık hadi. İş fikriymiş. 20.000 bileğimde 20.000 bil...
Max, sen burada ne yapıyorsun?
Keti, yasal hakkım olan moladayım ve çocuklardan uzak kalmak istiyorum.
Sen bu saçmalıklarla uğraşırken çocuklar benim en sevdiğim çiçeğin olduğu saksıyı kırdılar.
Keti, peki ben ne yapabilirim? Neden böyle bir konu için bana geldin?
Çünkü bunlar senin öğrencilerin ve onlardan sen sorumlusun.
Keti, onların senin de öğrencilerin olduğunu unutma. Kampüste çalışmak istedin. İşte buyur. Sonuçta kampüste çalışmak öyle kolay değil, tamam mı?
Bu tüm sorunları tek başıma çözmem gerektiği anlamına mı geliyor?
Bilmiyorum. La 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 la.
Biliyor musun Max?
La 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 la.
Eğer en sevdiğim saksıyı kıranı bulamazsan beni unut.
La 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 la. La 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 la.
Tamam mı?
La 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 la.
Unut beni.
Ne? Keti, bir saksı yüzünden benden ayrılacak mısın yani?
Evet, doğru anladınız Max öğretmen.
Bilekte 20 bin, bilekte 20 bin, bilekte 20 bin.
Dostum, sana bir yapayım mı?
Tabii şakaları severim.
Dostum, buraya bak. Neden bakayım ki? Merak etme bak, çok komik olacak. Ne varmış orada? <laughs> Lanet olsun Puzzle, ne yaptın sen ha? Lanet olsun. Tamam canım, bu bir şakaydı. Neye gülüyorsun sen?
<laughs> Komik çünkü ona gülüyorum.
Evet, çok komik. Aptallar sizi.
Pekala Puzzle, cezalısın.
Ne? Öğretmen Max, neden cezalıyım?
Çünkü Keti'nin en sevdiği saksıyı kıran sensin sınıfta basketbol oynarken.
Biz hiçbir şey kırmadık. Sınıfa daha yeni geldik.
Ha, demek geç kaldın ha?
Ne diyorsun sen? Konuşmadan önce bir düşün. O geç kaldı. Sınıfa ilk ben geldim.
Demek yanılmadım. Sınıfa önce sen geldin ve saksıyı sen kırdın.
Oo, çok mantıklı öğretmen Max.
Merak ettiyseniz ben de biraz geç kaldım.
Sen de ailene onları uzun zamandan beri beklediğimi söyle.
Niçin?
Henüz bilmiyorum ama bir şeyler buluruz.
Öğretmen Max, Koç Keti ile yine kavga mı ettiniz ha?
Ne? Puzzle üstüne vaziyet olmayan şeylere karışma.
Evet Puzzle, kendi işine bak, görüyorsun. Dance'le ben sessizce oturuyoruz.
Arkadaşlarından bir şeyler öğren.
İşte böyle.
İşte böyle.
Puzzle yeni bir kaktüs ve saksı almalısın. Beni kızdırayım deme.
Bu da neydi şimdi? Puzzle, gerçekten saksıyı kırdın mı? Ne? Hiçbir şeyi kırmadım.
Bence öğretmen Max senin ezik olduğunu fark etti ve sana yükleniyor.
Asıl ezik sizsiniz. Dostum bak, sana bir şaka yapayım mı? Bak buraya.
Sen aptal mısın? Kendin bak.
Ah. Pekala Kamil, sence de artık erkek erkeğe konuşmamızın zamanı gelmedi mi?
Peki.
Baba, bu onun suçu değil.
Peki kimin suçu? Belki de babanın suçudur.
Neden ben? Benim suçum yok. Dylan üzerine yemin ederim.
Baba, bu benim hatam. Kamil'le dersleri astım.
Milena, ama neden?
Çünkü biz...
Gençler, Kamil bu sınıfta mıydı? Dava?
Nazım?
Baba?
Nazim mi?
<laughs> Dostum burada ne yapıyorsun? Sakın yine bana sınıfta kaldığını söyleme ha.
Hayır, sadece kızımın yanına geldim.
Baba, sen ezik miydin?
Hayır yani bu şey yani işte... Lanet olsun dostum, seni yıllardır görmüyordum. Hiç değişmemişsin. Hadi gidelim.